Türk, bir masa ve insan modelinden oluşan bir mekanik satranç otomatıdır. Bu otomat, üzerine satranç tahtası çizilmiş tekerlekli bir kabin önünde oturan bıyıklı, sarıklı ve pelerinli bir Türk figüründen oluşuyordu. Otomat, Viyana'da İmparatoriçe Maria Theresa'nın hizmetinde çalışan Macar mekanikçi Wolfgang von Kempelen tarafından yapılmıştır. Yapımı bin yedi yüz altmış dokuz yılında tamamlanan bu makine, karşısındaki gönüllüyle satranç oynuyordu. Uzun zamanlar bir makinenin nasıl satranç oynayabildiği merak konusu oldu. Bir teoriye göre Kempelen, satrancı makineye değil, kutunun içinde görülmeyen bir ustaya oynatmaktaydı. Gösteri maçı başlamadan önce Kempelen, otomatın kapaklarını açıyor ve bu sayede seyirciler makinenin boş olduğunu zannediyordu. Yine bu teoriye göre kabinin içinde ikinci bir satranç tahtası bulunmaktaydı. Böylece kabindeki satranç ustası oyunu daha rahat takip edebilmekteydi. Türk'ün oynadığı ana satranç tahtasının altında her karenin ve taşın altına tam denk gelecek şekilde mekanizma ve mıknatıslar bulunmaktaydı. Bu sistemler bütünü sayesinde ana tahtadaki oyun doğrudan ikinci tahtaya yansıyor, aynı şekilde ustanın hamleleri de ana tahtaya aktarılarak otomat kontrol edilebiliyordu. Yaklaşık elli yıl sonra Johann Allgaier adlı satranç ustası içerideki insanın kendisi olduğunu iddia etti. Allgaier bir kaza sonucu bacaklarını kaybetmiş bir cücedir. Belki de Türk'ün sırrının yıllarca çözülememesinin sebeplerinden biri de budur. bin sekiz yüz dokuzda Napolyon Bonaparte'ı yenen Mekanik Türk, satranç zaferlerini Fransa ve İngiltere'de devam ederek en büyük ününü de bu dönemde kazandı. Dönemin Türk kültürünün Avrupa'da ilgi çekmesi ve Avrupa'nın büyük bölümünün Türk akınlarından nasibini alıp uzun süre Türk egemenliği altında yaşaması nedeniyle toplumsal bellekte yer edinen güçlü Türk imajı bu otomatın Türk adını almasına sebep olarak gösterilebilir. Videomuzun sonuna gelirken Türk satranç otomatının Napolyon'a karşı siyah taşlarla kazandığı oyun karşınızda olacak. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın.